Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber marketçi olduğumuz oyunun 4. bölümündeyiz. En son bayağı bir ürün sipariş etmişiz. Şu an akşam. O yüzden hızlıca dizelim. Sonra sabah yapalım. Müşterimize güne öyle başlayalım. Akşamleyin zaten müşteri gelmiyormuş. Yukarıda yazıyor. Gece yine müşteri gelmeyecek falan fistan. Şöyle ürünleri dizelim. Portakal şuraya diz. At bakayım. Elma. Diz bakalım. At bunu da. Şurada bir tane şey var lan. Bu ne? Açıyorum. Raf almışız. Bu arada hatırlamıyorum. İptal etmek. Şunu bir at. At lan şunu. Hı. Şunu şuraya at. Aç şunu. Döndür. Şuraya şöyle koyalım. Hocam kandırmışlar lan bizi. Ben şöyle bir şey bekliyordum. Bu çıktı. Neyse artık bol bol meyvelerimizi ekleriz buraya. Hepsini ekleyelim bari. Batırdılar bizi. Kandırdılar. Geldiler abi. Portakal. Oha, şut çekti lan. Ürüne şut çekti. Bak bir tanesini daha çekti. Sadece biz şut çekebiliyoruz. Bunlar içinden geçiyor. Uf. Baya güzel lan. Vur bakayım. Uf, Mbappe o kadar güzel vurmuyor. Bitti herhalde. Günü bitirelim. 5. gün 21 lira zarar. Tamam. Açtık dükkanı. Bekliyoruz. İlk müşteri girdi. Bakayım su almış mıyım he?
Dizelim suyu. At şunu. Bu ne? Şu. Şunlara bakalım. Tamam. 3 2 portakal, bir tane elma. Şöyle paranı verelim. Erikeğin deterjanı kalmamıştır. Yarın gel. Ya da koyayım hadi, seni mi kıracağım? Nerede Erikeğin deterjanı? Hurricane. Deterjan nerede dayı? Bu mu? Heh. Al sana Hurricane. Şu kahve alınsın, Hurricane deterjanı koyacağım. Tamam mı lan? Bunu buraya koyuyorum. Atamadım. Şöyle koydum. Lan az bekle işte oğlum he. Koyayım al. Bir saat sövme. Git al. Şunu da çöpe atalım. 8 dolar 36 sent. 21 dolar. Geç bakayım. Şimdi de başka biri şu ürün yok mu diyor. Yok lan yok. Olsa niye koymayayım? Yarın gel olur. Hocam acilen çift raf almamız lazım. 400 lira biriktirdim. Onu aldım. Bu arada şunu şöyle taşısak hepsi dökülür mü? Hadi bismillah. Çık lan. Çık çık. Ha, aldım. Şuraya bir yere koyamıyorum şu anlık. Bari şu dükkanın girişine koysak olmuyor. Neyse orada kalsın. Geldim. Ver bakalım. 38 lira 45 kuruşa da 50 kuruş verdim. 5 kuruş sadaka. 16.61. Al sana 30 lira vereyim ya.
Evet oğlum, hijyen stoğumuz yok. Boş boş kirletiyorsunuz, sonra hijyenik değil diyorlar. Lan siz kirletiyorsunuz, ben mi kirletiyorum? Allah Allah. Yağ yok, her tarafta yağ şişesi var ama. Soda yok, soda şişesi var. Tamam geldim. Ver bakayım iki portakal bir elma 6 lira 76 kuruş. Geç. 13 sent ya da öyle bir şey işte ya. Yeni level o. Bu arada stoklarımız bitmiş. Senin ben o 9 kuruştan ne olacak oğlum? Allah Allah. Yağ koyalım şuraya. Yağ da varmış ama neyse. Bu ne? Kahve almışız bol bol. Çık lan. Ya. Şunun bir sonra fazla fazla koyalım. Geldim he. Ver bakayım. 25 lira 70 kuruş. Aa, zengin oldum. Diyor içinden. Hı hı. Oğlum susun ya. Kafa sallıyor. Senin ben vereceğim parayı. Al 40 liraya. Uğraşamayacağım. Hocam bir 400 lira yapamadık. Şunu başımdan alın yoksa ben bunu silahı var lan.
Bu ne? Bakayım. Ya bunu alıyor. Ben mal mıyım oğlum? Niye alayım Allah Allah. Buzdolabı var ya oğlum. Buzdolabı var. Kör ya bu. Dur. Şöyle. Al lan şunu. Aldım. Tüh, yerleştiremiyorum şimdi. Yerleştirdim. 30 dolar. Hatta 35 vereyim. Sevin. 15 olmuyor mu oğlum? O bir kuruş diyeyim ben ona. Onun evreni satın alacak. Bana vermiyor. Tamam. Bitti günümüz. 4 liramız varken şunu bir alalım. Kaç dakikaya geliyor hocam? Bir dakikaya. Tamam. Ürünümüz zaten var. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Reklamını.